Bahtiyar, bak seninle bir iş bölümü yapacağız. Memduh abi adamı konuşturur. Ben öldürürüm, sen de gömersin.
Ben niye gömüyorum abi?
Sen mezarcı değil misin oğlum?
Öldürmesek olmuyor mu?
Kesin lan. Anıl sen de hızlı sür. Yollar boş. Birileri haber uçurur, çaça kaçarsa mahvoluruz.
Aytekin ne zamandan beri kendisine yapılan ihaneti affetmeye başladı robot? Ha? Ne alakası var lan? Damadıysa damadı. Bu işin içinde başka bir iş var. Kaç el silah sesi geldi duymadık mı? Çaça'ya onlardan önce ulaşmamız lazım. Yoksa ihale bize kalacak. Sür robot, daha hızlı sür. Avcıyken av olacağız.
Gelmedik mi lan daha?
Az kaldı abi.
Aytekin abi işin aslını öğrenince Fuat'ı kesin öldürür mü?
Silindir gibi üstünden geçer. Ne bitmez yolmuş.
Geldik abi, az kaldı şu ilerideki ev.
Biz bu Çaça neden öldürmedik ki? Oğlum ben birisini öldürmüyorsam hatırlat. Hatırlat. Kimseyi canlı bırakmayalım. Şuradan dön, kestirmeden gidelim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.